Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alabileceğiniz en ucuz Lego tekniği şöyle göstereyim. Bu alabileceğiniz en ucuz Lego teknik. Işıktan yansıyor biraz. Şöyle göstereyim. İkisi bir arada diye bir modeliymiş. Ee, Buggy diye geçiyor. Hem böyle bir Jeep gibi bir şey olabiliyor. Şöyle göstereyim. Hem de böyle Formula bir aracı gibi bir şey olabiliyor. Bulabileceğiniz, alabileceğiniz en ucuz e, Lego teknik kendisi. Daha öncesinde bir Lego videosu yapmıştım. Ona da şuradan veya şuradan kartlara koyacağım. Herhangi bir yerden ulaşabilirsiniz ona da. E, çok fazla izlenmedi ama bir Porsche yapmıştık. Güzel oldu bayağı. Kendisi arkada duruyor. Bu da aynı şekilde buradan bastığım anda açılan bir kutusu var. E, Lego serileri çok fazla sevilen seriler oldu. Yani büyük YouTube, YouTube kanallarında gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Tabi işte Land Rover olsun, Bugatti'si olsun, Porsche'si olsun falan çok büyük modeller var yaklaşık şu boyutta. bir bölü on boyutunda veya bir bölü sekiz boyutunda bilmiyorum. Bu da en küçük veya alabileceğiniz en ucuz Lego teknik seti. Çok küçük bir şey. Küçük bir araba olacak. Ama güzel olacağını ümit ediyorum. Ümidim o yönde. İçerisinden stickerları çıktı. Şöyle göstereyim. Stickerlar. Her zaman çıkan kitapçık çıktı. Küçücük bir şey böyle. Yani bayağı bir kolay yapılıyor diye e, ümit ediyorum. Geçen seferki biraz şey yapmıştı. Bu da kutu boş atıyorum. Bu sefer iki paket çıktı içerisinden. Sadece. <clears throat> Bu pakette küçük e, şeyler var. Küçük küçük parçaların olduğu. Bu pakette de ana parçaların olduğu şeyler var. Yani benim tahminim o yönde. Ee, geçen video hiç izlenmedi ama çok uğraştım yaparken. Bunu da keza uğraşacağım diye düşünüyorum. Ee, şöyle bakayım yine hani otuz beş otuz altı sayfalık bir dergisi var yine de. Ee, siz baktığınızda kısa geliyor. Bu video daha da kısa olacak. Öbür video on üç dakikaydı. Bu video daha da kısa olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi ben yapmaya başlayayım biraz. Hızlandıralım işi. Bu niye bu kadar dağınık ya? Teknik serilerinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani anladığım kadarıyla şu an daha yeni yeni keşfediyorum. Hiç daha önce teknik yapmadığım için bilmiyorum açıkçası. Ee, şöyle bakın bir nokta bir şöyle odaklasın bir. Şurada bir nokta bir dediği şu parçayla aynı boyda oldu. Yani bu parçaya benzer uzunlukta farklı bir sürü parçalar var. Ona göre üstüne koyup eşitleyebildiğiniz parça o oluyor.
Vallahi benim tahminimden daha meşakkatli çıktı bu e, açıkçası. E, ara ara böyle anlatmak istiyorum. Şöyle bir di-, şey değişik bir şey oldu. Şekil oldu. Geri yani şu böyle normal bildiğimiz Lego'dan çok farklı şekiller. Daha da devam ediyorum. Çok da sıkıcı olmasın diye sizler için elimden geleni yapmaya çalışıyorum açıkçası. Efsane amortisör, yani en ucuzunda bile şu amortisör ve kaliteli. Evet, yeniden geri döndüm. Bayağı bir uğraştırdı. Bir yerde kitapçıkta yanlış gösteriyor. Böyle şeyler de olabiliyor maalesef, ne yazık ki. Yanlış gösterdiği için çok zorlandım bir yerde. Hala yani şu an yirmi yedinci dakikadayım kamerada. Bu kamerada da yirmi ikinci dakikadayım. Yani hala şu duruma gelebildim sadece. Şöyle amortisörlü. Güzel bir durumda fakat dediğim gibi bayağı bir uğraştırıyor. Anlamsız bir şekilde, yani sebebini bilemediğim bir şekilde birkaç tane hata ol-, oluyor içerisinde bulunuyor. Bir yandan da kameranın kaydı tekrar gidecek diye korkuyorum. Genelde bu kameranın kaydı biraz kapanıyor. Anlamadığım bir şekilde onu da tabii ki.
Ufak tefek şeyleri yapmaya devam ediyorum şu an. Vallahi hala ne çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Devam ediyorum yapmaya işte. Ee, kafamda üç beş bir şey şekillendi. Şu an şu iç e, bölümü yapıyorum tahminime göre. Güzel görünüyor şu anlık. Amortisörlü falan ama bilemiyorum. Dediğim gibi. Bakalım ilerleyen sayfalarda nelerle karşılaşacağız. Devam ediyorum. Çünkü ön tarafı işte burada. Ya, kameramanımız yok ki. Kameraman yok, o yok, bu yok, şu yok. Ee, böyle oluyor maalesef. Ne yazık ki kameraman olmayınca, o olmayınca, bu olmayınca, şu olmayınca yapacak bir şey de olmuyor. <clears throat> Böyle yapmaya devam ediyoruz. Ya zaten yani o yüzden rahat. Bu kanal rahat bir kanal böyle. Yayıl o kebap. Ne videoları izleyen birisi var, ne başka bir şey var. Hiçbir şey yok yani. O yüzden rahat olacaksın. Yani rahatım ben bu videolarda. Ama dediğim gibi montajlaması gerçekten çok zor değil mi? Yani burada mesela ayrı kayıt, orada ayrı kayıt falan. Ee, YouTuber'ların gerçekten takdir ediyorum. Kameraman ve montajcısı olan YouTuber'lar tamam, onlar eyvallah. Yani <clears throat> onlar biraz daha işini kolaylaştırmış diyeyim. Ama olmayanlar benim gibiler böyle. Veya bazı YouTuber'lar var hala tek başına montajları yapan işte veya kardeşiyle falan yapanlar. Hani onları da takdir ediyorum açıkçası. Bazı şeyleri gerçekten anlamak zor. Kafanızın çok çalışması lazım. Ya öyle değil, o kadar abartmayayım da yani gerçekten bazı bölümlerde kafa patlatmanız gerekiyor. Yani ben dediğim gibi bu şeyde, bu anlamda gerçek tekniklerin, asıl o büyük tekniklerin ne gibi bir şey zorlukta olduğunu tahmin edebiliyorum açıkçası. Birazcık da olsa, ufaktan da olsa zaten yavaş yavaş bitti sayılır. Porsche Legosuna göre yani Speed Champions serisine göre bana soracak olursanız benim kendi görüşüm, ben daha çok beğendim. Yani daha eğlenceli yaparken. Sonuç detaylarına doğru geliyorum artık, spoiler falan filan yapıyorum işte. Çok fazla böyle tırtıklı şeyler kullanılıyor bu Lego'da. Ama dediğim gibi fiyatına göre. Ha bu arada fiyatını da söylemeyi unuttum. Merak edenler varsa ben bunu on euroydu. İndirimden sekiz euroya aldım ben bunu. Bulabildiğim, şimdiye kadar bulabildiğim en ama en ucuz Lego serisiydi benim için. Ve bitti. Şimdi şöyle bir göstereyim öncelikle. Şöyle. Yani bir araba. Öyle söyleyeyim, bir araba. Şöyle çevirdiğinizde sağa sola giden detayları zaten yakın çekim yaparım. Amortisörü olan, arkadan şöyle göstereyim. Şöyle arkadan amortisörü olan, yönlendirilebilen güzel. Güzel bir oyuncak. Yani bunu ama kurmak için zevkini almazsınız. Yani zevkine kurmak için alacaksanız Speed Champions serileri uygun fiyatlı olarak daha iyi bana sorarsanız. Bu ne? Bunu altı yaşında akrabanızın çocuğunu alabilirsiniz. Veya küçük çocuğunuz varsa ona zevkini oynaması için yapabileceğiniz bir aktivite olur. Hem siz yaparken eğlenirsiniz, hem çocuğunuz oynar, oynarken sonrasında eğlenir. Ee, yani parçaları böyle kolay kolay işte şey yaptığınızda, bastırdığınızda, ettiğinizde falan böyle kolay kolay çıkacak parçalar değil. Burada yedek parça var üç beş tane. Gerekli olacak parçalar zannetmiyorum. Bakın şuradan e, kontrol edebiliyorsunuz. Sağa sola direksiyon. Yani bu şekilde rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. Aynı zamanda amortisörlü olması zaten bence buna parayı yaptıran şu <laughs> amortisör sistemi olmuş. Yani bana soracak olursanız bu amortisör sistemi yüzünden bu kadar fiyatları uçuk bu teknik serilerinin. E, dişli gibi şeyler var işte böyle değişik güzel bir sistem. Yapması biraz zor. O yüzden kusura bakmayın, videom gene uzadı. <laughs> Montajını nasıl yapacağımı bilmiyorum ama montajı montajda büyük ihtimalle kısaltırım. Dediğim gibi istediğiniz başka videolar varsa bana yorum yapabilirsiniz alttan. İzlenir inşallah bu video diyorum. Ee, ve artık kapanışa doğru geçeyim istiyorum. Yeni bir bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Ee, daha iyi içerikler, daha iyi videolar çekebilmek için sizlere e, böyle ışık falan aldım. Önümde şu an ışık var, kamera var. Açımı değiştirdim. Daha güzel olsun istedim arka planım. Ee, Ve böyle değişik bir içerikle video çekmek istedim. E, elimde şu an çok fazla içerik yok. Havalar da kötü oldu. İşe de başladık artık koronadan sonra. Ve e, yapabildiğim en iyi aktivite Lego oluyor. <laughs> Ben sürekli markette indirim kovalıyorum. E, ucuza Lego olsun da alayım diye. Teknik serisinin en ucuz bulabileceğiniz modeli buydu. E, kodunu da size söyleyeyim. kırk iki yüz bir. Şöyle göstereyim efendim. kırk iki yüz bir e, numaralı olan teknik serisi bulabileceğiniz en ucuz teknik serisi. En azından teknik serilerinde nelerin yapılmak istendiğini anlayacağınız bir sistem olmuş. Benim açımdan böyle, yani teknik sistemin nasıl çalıştığını, e, temeli diyeyim aslında size. Bu yani e, o Bugatti'nin veya o gördüğünüz işte Porsche'nin falan binde biri gibi bir şey. Yani bu sadece neyi olabilir? Vites kutusu gibi bir şey veya motoru falan, yani o bile daha meşakkatli o durumda. Yapması zor gerçekten. Dediğim gibi normal Lego daha kolay. Bu daha zor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.